Merhaba SESEVİ dinleyicileri. Bugün sizlerle bir korku hikayesi paylaşacağız. İyi dinlemeler. Ben Onur. Şimdi otuz dokuz yaşındayım ve sizlere bir çocukluk hatıramı anlatmak istiyorum. seksenlerin sonlarıydı. Mahallemiz İstanbul'un en eski mahallelerinden biriydi. Dar sokaklar, birbirine sıkı sıkıya bağlı komşular, sıcak yaz akşamlarında pencerelerden taşan televizyon sesleri. Herkes birbirini tanır, dertler de, sevinçler de ortak yaşanırdı. Bilirsiniz, her mahallenin bir sırrı olur. Bizimki de tuhafiyeci Rezzan teyzeydi. Dükkanı gibi tuhaf biriydi. Tuhafiye dükkanı, sokak lambasının titrek ışığı altında her zaman biraz gölgeli dururdu. Rezzan teyze, ince, uzun parmakları, her zaman siyah bir şal örten başı ve derin, çukura kaçmış gözleriyle mahallenin hem tanıdık hem de tuhaf simasıydı. Ön tarafta iğne, iplik, kurdele satardı ama herkes bilirdi ki Rezzan teyzenin asıl işi arka odadaydı. Kurşun dökerdi. Kime nazar değdi, kimin üstünde uğursuzluk varsa hepsini o kurşunun eriyip soğumasında bulurdu. Ama o odaya öyle herkes giremezdi. Sadece tanıdık kişiler kabul edilirdi. Bazen geceleri dükkanının arka tarafında hafif titreyen bir ışık olurdu. Komşular bazen bir fısıltı duyar, bazen de eriyen kurşunun cızırdayan sesini işitirdi. Ama kimse bu işlerin derinine inmek istemezdi. Merak insana en büyük lanettir derdi yaşlılar. Ben on iki yaşındaydım o zamanlar. Meraklı bir çocuktum. Mahallede dönen fısıltılar hep kulağıma çalınırdı. Rezzan teyzenin kurşun döktüğü bazı geceler dükkanın arka penceresinden sızan garip bir koku duyardım. Yanık metal ama içinde başka bir şey vardı. Tarif edemediğim bir ağırlık. O sıralar bizim evde bir şeyler ters gidiyordu. Annem huzursuzdu. Geceleri rüyalarında kapkaranlık bir gölge görmeye başlamıştı. Önceleri rüya deyip geçiyordu. Ama gölge artık sadece uykusunda değil, uyanıkken de hissediliyordu. Camların ardında, aynaların içinde, bazen de geceleri uyanıp baktığımda odasının köşesinde duruyordu. Babam, annemin bu korkularını takıntı diyerek geçiştiriyordu.
Ama ben farklı düşünüyordum. Çünkü o karanlık gölgeyi bazen ben de görüyordum. Bir gece annemle babamın konuşmalarını duydum, gizlice dinledim. Annem, "Rezan teyzeye gidelim. Şu evdeki huzursuzluk bitsin. Sen de halimi görüyorsun. Bir şey var ama ne olduğunu ben de bilemiyorum," dedi. Babam, "Bir süredir durumunu görüyorum tabii ki ama belki de bu durumu fazla kafana taktın diyedir," diyerek olayı geçiştirmeye çalıştı. Annem son zamanlarda rüyalarında siyah bir gölge gördüğünü söylüyordu. Ama babama göre bu bir kuruntuydu. Annem ısrar edince babam da sinirle "Saçma sapan işler. İnanmayın şöyle şeylere, şöyle hurafelere," dedi. O gece o konuyu kapattılar. Annem babama itiraz etmedi. Ama annemin de pes etmeye niyeti yoktu. Gizlice babamdan habersiz bir şekilde Rezzan teyzeye gitmeye karar vermişti. Ben de peşine takıldım. Çok ısrar edince babama da bir şey demeyeyim diye beni iyice tembihleyerek yanında götürmeyi kabul etti. Birlikte Rezzan teyzenin yolunu tuttuk. Rezzan teyze kapıyı açıp içeri girdiğimizde annemi baştan ayağa süzdü. Gözleri bir an boşluğa daldı. Sonra başını hafifçe eğerek bizi içeri buyur etti. Ön tarafta her şey normaldi. Düğmeler, makara iplikleri, eski bir terazi. Ama arka odaya geçtiğimizde orası bambaşka tuhaflıkta bir yerdi. Rezzan teyze bizi arka taraftaki odaya aldı. Oda loştu. Küçük bir masanın üzerinde erimiş kurşunun kokusu havaya karışmıştı. Bir kenarda içinde su dolu bir leğen duruyordu. Loş bir mum ışığı, eski halılar, kurumuş ot kokusu ve ortada duran büyük bir bakır leğen. "Kurşun dökelim bakalım," dedi, elini ocağın üzerinde duran eritilmiş kurşuna uzatırken. Rezzan teyze annemin başına geçti. Alçak sesle bir şeyler mırıldanmaya başladı. Kurşunu dikkatlice eritti ve suya döktü. Kurşun suya düştüğünde odaya garip bir koku yayıldı.
Rezan teyze soğuyan kurşunu eline aldı ve dikkatlice inceledi. Derin, çukura kaçmış gözleri gölgeler içinde daha da karanlıktı. Sonra başını kaldırıp anneme baktı. Soğuyan kurşunu eline aldı, yüzü gerildi. Bu evde bir ağırlık var dedi. Birisi size bakıyor. Bu eski bir şey dedi kısık sesle. Sana yapılmış ama seninle kalmamış. Kurşunu dikkatlice inceledi. Üzerinde belli belirsiz bir şekil var. Tarak gibi ya da belki bir toka gibi. Kalabalık bir yer. Biri bunu sana uzatıyor. O şey sana yakın zamanda gelmiş. Zaten ne olduysa da ondan sonra olmuş. Biri bu eşyaya büyü yaptırmış intikam almak için. Onunla da sana yollamış. Deyince annem gözlerini kocaman açtı. Bir şey hatırlamıştı sanki. Bir anda geçenlerde bir yakınımız bize geldi. Biz uzun zamandır görüşmeyiz onlarla. Zamanında onun ablasıyla benim eşimi evlendirmek istemişler. Ama biz eşimle birbirimizi seviyorduk. Aileler de bizlere sormadan araya girmiş. Kız da ümitlenmiş. Ama eşim benimle evlenmek için ısrar edince bir daha onlara bir şey dememişler. Neyse, çok geçmeden bizi evlendirdiler. Onun kız kardeşi seneler sonra bize geldi. Geçmiş gitmiş mesele diye düşünürdüm hep. Çünkü o zamanlar bir husumet olmamıştı. Kız kardeşi gelirken bana bir hediye getirdi. Ben de kötü niyetli düşünmedim, aldım. Gerçi ablasının çok hastalık çektiğini söylemişti. Nereden bilirdim böyle şeylerin olabileceğini diye anlatıverdi. Onlar böyle konuşurken ben de hem masadaki eşyaları inceliyordum hem de onları dinliyordum. Öyle şaşırmıştım ki bir anda elimde incelediğim şeyi düşürdüm. Rezan teyze bir anda bana kızdı ve ben hemen geri çekildim. Olayın ağırlığından olsa gerek, annem de benim orada olduğumu o anda hatırladı sanki. Annem derin bir nefes aldı.
"Ne yapmalıyım peki şimdi?" dedi çaresizce. Rezzan teyze bir kese çıkardı ve bazı otlara bir şeyler okuyarak kesenin içine koyup anneme verdi. "Bunu yastığının altına koy, üç gün bekle. Gün geçtikçe yavaş yavaş bu ağırlık gidecek, büyü bozulacak. Neyse ki almışsın ama kullanmamışsın. Eğer ona dokunsaydım, kullansaydım, işte o zaman fenaydı," dedi. Bir de anneme evde yakması için bazı otlar verdi ve tütsü yapmasını söyledi. Biz orada işimizi hallettik ve kalktık. Biz çıkarken Rezzan teyzenin gözleri bana döndü. "Sen," dedi, "çok fazla merak ediyorsun." Utandım. Hiç sesimi çıkartmadan annemi takip etti. Eve doğru yürümeye başladık. Çok geçmeden eve vardık. Annem Rezzan teyzenin dediğini yaptı ve gerçekten de üç gece sonra rahatlamış gibiydi. Ama ben, ben iyi değildim. İlk başta sadece rüyalarla başladı. Karanlıkta, sisler içinde bir şey bana bakıyordu. Sonra uyanıkken de hissetmeye başladım. Geceleri odamın köşesinde bir karanlık duruyordu. Aynaya baktığımda bazen kendi yansımamın yanında bir gölge görüyordum. Üstelik annem iyileştikçe ben kötüleşiyordum. Halsizlik, kabuslar, sürekli üzerimde bir ağırlık. Ve bir gece uyanıp baktığımda o karanlık gölge yatağımın ucunda duruyordu. Annem benim bu hallerimi fark etti. Gözleri endişeyle doluydu. Bir sabah babama, "Bu çocuk kötüleşiyor," dedi. "Bunun Rezzan teyzeyle alakası olabilir bence. Kızma ama ben ona gittim. Bana büyü yapıldığını söyledi, bozmak için de bir şeyler verdi," diyerek her şeyi anlatınca babam anneme çok kızdı. Annem olan biten her şeyi ona en başından anlattı. Babam ve annem beni alıp mecburen Rezzan teyzeye götürdüler. Babamı karşısında görünce kadın biraz tedirgin oldu. Annem her şeyi anlattı. Babam söylenmeye başladı sinirle. "Saçma sapan işler yaparsanız olacağı bu. Ne büyüsü ne kurşunu. Bu çocuk sizin saçmalıklarınız yüzünden ne hale geldi," diye bağırdı.
Rezan teyze elini yüzüne götürdü. Ben seni korumaya çalışıyordum. Ama sen bir şeye dokundun değil mi? Diye beni azarladı. Hatırladım. O gün annemin işlemi sırasında masamın üzerindeki eski madeni para gibi bir şeyi elime almıştım. Rezan teyze sinirli bir şekilde derin bir nefes aldı. O para bir mühürdü, dedi. Sen onu bozmuşsun demek ki. Rezan teyze tekrar kurşun döktü, bir şeyler okudu. Ama bu kez kurşun suya değdiğinde tiz bir çığlık duyuldu. Yaşlı kadın panikle geri çekildi. Sen ona dokunmamalıydın, dedi. Onu uyandırdım. Babam öfkeyle, oğlumun başına ne geldiyse senin yüzünden geldi. Düzelttin, değil mi her şeyi? Eğer bu çocuk düzelmesin bak gör, seni polise şikayet edeceğim, dedi. Rezan teyze soğukkanlı bir şekilde babama baktı. Onu ben çağırmadım, dedi. O buradaydı. Üstelik merakından kendi başına kendisi iş açtı, deyince babam tam sinirle adım atacaktı ki annem hemen onu tuttu. Babam beni kolumdan çekerek dükkandan çıkardı. Ertesi gün Rezan teyze mahalleden kayboldu. Kimse nereye gittiğini bilmiyordu. Rezan teyze bir şeyler yapsa da gölge tam olarak gitmemişti. Haftalar boyunca geceleri beni izlemeye devam etti. Annem çırpınarak çareler aradı. Sonunda bizim bir tanıdığımız bizi eskiden beri tanıdığı bir hocaya yönlendirdi. O hoca uzun bir ritüel gerçekleştirdi. Dualar, tütsüler. Bir an bile unutamayacağım bir geceydi. Karanlık odada içinde bir şeylerin çekildiğini hissetmiştim. Sanki göğsümün içinden kopan bir şey gibi. O günden sonra nasıl olduysa yavaş yavaş düzeldim. Ama bu olaylar beni ruhsal olarak çok etkilemişti. Annem beni böyle bir şeye dahil ettiği ve babama yalan söyleyerek böyle bir iş yaptığı için yıllarca pişmanlık duydu.
Babam o zamanlar durup dinlemediği, konuyu çözmek için bir şey yapmadığı için. Ama en büyük pişmanlığı ben yaşadım. Merakım beni lanetlemişti. Eğer o gece o odaya girmeseydim, bir şeyleri kurcalamasaydım, belki de hiçbir şey olmayacaktı. Ama olmuştu. Ve bazı şeyler unutulmaz. O geceden sonra karanlık köşeler hep gözümün ucunda kaldı. Biliyorum ki ne zaman bir aynaya baksam, ne zaman loş bir odada yalnız kalsam, o gölge de orada olacak. Sizden gelen hikayenin sonuna geldik. Hikayemizi dinlediğiniz için de teşekkürler. Sizler de bizimle hikayelerinizi paylaşmak isterseniz açıklamalar kısmındaki mail adresinden bizlere hikayelerinizi ulaştırabilirsiniz. Sonraki hikayemiz için bizleri takipte kalın.